Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi pazarlar diliyorum. Hadi bakalım etkileşimde bulunan, takip alan ve sevgili takipçilerim, aklındaki kişi anın enerjisinde sana ne söylemek ister diyelim. Sana ne söylemek ister aklındaki kişi? Korkuyorum, illüzyon içindeyim diyor. İllüzyonlarım var diyor. Yolumu kaybettim diyor. Peki, seni çok özledim diyor. Arkadaşlar sizin resimlerinize bakıyor olabilir. Sizinle yaşadıkları şeyleri tekrar ediyor olabilir. Storylerinize, resimlerinize bakıyor. Bu kişi sizi çok özlemiş. Ama korkuyorum, illüzyonlarım var. Hiçbir şey seninle yaşadığım gibi olmuyor diyor. Arkadaşlar bu kişi size aşık. Gerçekten aşık. Bu kişi sizi çok seviyor. Şu an ayrı küsseniz, uzun süreçten bu yana ayrıysanız bu kişi sizde. Görüyor musunuz? Senden başkasını sevmedim diyor. Benim gerçek aşkım, saf aşkım sensin. Ama çok korkuyorum. Seni çok özledim. İtiraflar geliyor arkadaşlar. Bugün itiraflar geliyor. Kalbimiz kırıldı. Belki birbirimize o kadar dil yaraları söyledik ki, belki birbirimizin o kadar kalbini kanattık ki, belki de üçüncü kişiler yüzünden ben bu aşka, sevdaya sahip çıkamadım. Belki kendi egoma yenik düştüm. Peki, duygusal konuşuyor arkadaşlar, modum değişti. Dengemi kaybettim diyor. Dengemi kaybettim. Hayatım diyor, senden önce ve senden sonra diyor, ikiye ayrıldı diyor. Senden sonra ve senden önce. Sizden sonra olmamış arkadaşlar. Şu anda da çok üzgün, çok üzgün. Arkadaşlar gelsem diyor, gelsem diyor. Tekrar beni hayatına alır mısın? Ve aynı zamanda tılsım kralı, soğuk adımla, donanımlı geliyor. Boğa, Başak, Oğlak Burcu enerjisinde. Bu kişi, sevdiğiniz kişi bu burçlardan olabilir. Bu burçlardan değilse bile bu enerjide ben diyor sağlam geleceğim, donanımlı geleceğim. Çünkü ben senden sonra kimseyi sevemedim. Hayattan zevk alamadım. Dengem kaçtı. Ben sana aşığım diyor ve sana somut geleceğim diyor. Peki. Uykusuz gecelerimin sahibi sensin diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle yere yapışmış kalkamıyor. Bakın. Düşünceseldir Kılınçlar serisi. Düşünce olarak düşünceleri onu uyutmuyor. Yara sermiş. Görüyor musun? Kendi kendini hançerlemiş. Kendi kendini bıçaklamış. Yere yapışmış.
Sen diyor her zaman diyor, her zaman diyor ne istediğini biliyordun. Her zaman güçlüydün. Sen bana diyor bunları söyledin biliyor musun diyor. Sen bana bunları anlattın. Zaman zaman diyor bana beni şöyle almış. İlişkiniz esnasında siz onu yönlendiriyorsunuz diye düşünmüş. Beni yönlendiriyor, beni değiştirmeye çalışıyor. Böyle algılamış. Ama şu anda normal düşünmeye başlamış. Diyor ki sen bana bunları söylemiştin, beni uyarmıştın, biz bunları yaşarız demiştin. Ama diyor ben bunu diyor görmedim. O zaman seni yanlış anladım diyor. Bu beni yönlendirmeye çalışıyor, beni değiştirmeye çalışıyor. Ama diyor şimdi anlıyorum ki diyor sen hakikati söylemişsin diyor. Buram buram pişman arkadaşlarım, buram buram. Arkadaşlar bakımlarımızda bir emek veriyoruz, kolektife hitap ediyoruz. O yüzden videom kimin karşısına çıkıyorsa takibi, etkileşimde bulunmayı lütfen unutmasın. Aynı zamanda bildirimlerinizi açabilirsiniz. Canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Nokta atışlarıyla sizlerleyim. Artı özel seanslar, soru cevaplar için de profilimde WhatsApp numaram mevcut. Sadece mesaj atıyoruz, arama yapmıyoruz. Evet, duyduklarınız sizlere şifa olsun. Tekrar mucize pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere.